İlk hasat umut verdi, bahçeler altın damlayan ağaçla bereketlendi. Ege bölgesinin sembol ürünü sakız ağaçlarında üretim Muğla'da hayata geçirilen Tıbbi Aromatik ve Boya Bitkilerinin Yaygınlaştırılıp Geliştirilmesi projesiyle canlanıyor.
Bütün ilçelerimizde küçüklü ve büyüklü olmak üzere yüz dekarın üzerinde kapama kurulu sakız ağacı bahçelerimiz var.
Proje kapsamında on yıl önce dikilen ağaçlarda ilk hasat için çizim yapıldı.
Biraz ince tuttum. Öyle.
Sakız bahçesinde üreticilerle bir araya gelen Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Seyfettin Baydar, sakızın ekonomik getirisinin yüksek olduğunu söyledi.
Önümüzdeki yıllarda da hem ağaç sayımızı hem alanımızı ve üretimimizi daha da artırmak istiyoruz ki potansiyelimiz de var.
Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde yetiştirilen fidanlar üreticilere dağıtılıyor, sakız bahçeleri kuruluyor.
Amacımız bunları tanıtarak ilimizde, ülkemizde, diğer illerimizde de sakız üretimini artırmak. Aslında neredeyse yıllık önemli bir tamamını ithal ettiğimiz bu ithalatın da böylelikle önüne geçmek istiyoruz.
Hasat etkinliğinde teknik personel üreticilere fidan üretiminden hasada kadar tüm aşamaları uygulamalı olarak gösterdi.
Damla sakızı yetiştiriciliğini bir şekilde yaygınlaştırmak için çalışmalara başladık. Önümüzdeki dönemde de burada bir üretim sahası oluşturmayı düşündük.
Bir ağaçtan yüz elli gram ila bir buçuk kilo arasında ürün elde ediliyor. Damla sakızı gastronomiden kozmetiğe birçok alanda kullanılıyor.